Efendim ben bahar sözüne baktığım zaman bölgemizin bu baharı neden bu kadar yakından içine aldığını kısa bir değerlendirmeyle belirtmeye çalışarak sizlere sabır rica edeceğim. Sizlerden sabır rica edeceğim. Şimdi içinde bulunduğumuz bölge, bu bahar gelen bölge, adına isterseniz Arap Baharı deyin, isterseniz İslam Baharı deyin, isterseniz Orta Doğu Baharı deyin, ne derseniz deyin. Dünya dengeleri içinde e, tarihin ilk çağlarından itibaren son derece e, kırılgan, son derece çevresiyle ilgili ilişkilerde etkili bir yer olmuştur. Özellikle bugün Türkiye Cumhuriyeti'nin kurulduğu bölgede yaşamış olan bütün egemenlikler, ta Hititlerden, Friglerden başlayarak e, incelediğimizde görürüz ki sadece kendi iç coğrafyalarında değil, çevre coğrafyalarında da bir hakimiyet imkanı sağlayamamışlar ise zaman içinde iç çevrelerde parçalanmalara ve çökmelere uğramışlar ve sonuçta da tarih sahnesinden silinmişlerdir. Bunların en son örnekleri bizim e, milletimizle ilgili Selçuklu Osmanlı örnekleridir. Tanrı e, Türkiye Cumhuriyeti'ni korusun. Şimdi bu çevrenin ötesinde bugün bu bölgenin öneminde daha büyük bir artış oluyor. Bir de buna göze atmak lazım. O da neden? Ee, sistem analizleri açısından uluslararası ilişkiler planında e, belli dönemlerde belli gelişmeler belli kadrolara kolayca yerleştirilebilmişken bu içinde bulunduğumuz dönemde böyle bir kolaylığı görmemekteyiz. Neydi bu e, tarih boyunca bu bölgelerdeki e, e, sistem dengeleri? Onlara bakalım. E, büyük imparatorluklar dengeleri, Akdeniz polisler dengeleri, e, arkadan e, bir e, Judeo-Kretyen diyebileceğimiz ve Greko-Romen dengeyle birleştirilebilecek bir denge. Sonunda e, Reformasyon ve Rönesans çerçevesinde başlayan çekişmelerin bin altı yüz kırk sekiz Westfalya Antlaşması ile e, kurulan bir e, yakınlaşma sonunda e, Avrupa e, birliği fikrinin doğuşu, Respublica Christiana ve bu Respublica Christiana'nın Haçlı seferlerinden başlayıp günümüze kadar devam eden, affınıza sığınarak bunun altını çizmek istiyorum, bir Doğu-Batı çekişmesi. Bu Doğu-Batı çekişmesinin aydınlanma namı altında ortaya atılan on yedinci, on sekizinci, on dokuzuncu yüzyıl pozitivizminin yarattığı bir özgüven sonunda ortaya çıkan iki büyük harp ve bu iki büyük harbin özellikle birinci harpte ebedi barış getireceğiz iddiası bulunmakla ve ikinci harpte de dünya dengelerini yeni bir sistemleşmeyle siyasal ve ekonomik bakımdan yeni organizasyonlarla düzenleyeceğiz iddiası bulunmakla beraber hiçbir şey yapamamaları ve uzun bir süre bir ideolojik parçalanmayla da beraber Sovyet komünist ideolojisiyle kapitalist liberal ideolojinin çekişmesi sonucu uzun bir soğuk harp dönemi geçtikten sonra bugün bir sıcak barış dönemine giriş, girilmiş olması ve bu sıcak barış döneminde de en önemli noktanın bizim içinde bulunduğumuz e, yakın Doğu, Levant, Doğu Akdeniz, Mezopotamya e, ve genelinde işte bu barış anlayışının e, ithal edilmek istediği yer olduğu, bunu görmekteyiz. Sayın Başkanımız e, bunu bu e, birinci kısmında e, konuşmalarımızın e, bu şekilde e, tariflerle anlatalım. Ondan sonra neler yapılabilir, e, onu ikinci bir bölümde görüşürüz dedi ama belki e, bugünkü durumun tariflerinden ortaya çıkan bazı geleceğe ait görüntüleri de peşinen ele almakta yarar olabilir sanırım. Dünya sistem analizleri bakımından bu soğuk harp, Doğu-Batı bölünmesi, demir perde ayrımı çerçevesinde ortaya çıkan şey, Bismarck Avrupa'sının ortaya koyduğu ittihatlar ve ittifaklar geçişinden sonra bir çift kutuplu dengedir. Bu çift kutuplu denge bildiğimiz gibi seksen dokuz doksan iki arasında Sovyet blokunun çökmesiyle ortaya çıkan bir tek kutuplu dengeye dönme görüntüsü verdi. Bir Japon asıllı Amerikalı Francis Fukuyama buna tarihin sonu dedi. Fakat hemen arkasından yeni kon, New Cons, yani nasıl söyleyelim, yeni e, muhafazakarlardan e, Huntington, Samuel Huntington bu e, içinde bulunduğumuz sistemin e, tek kutuplu bir sistem olmaktan çok e, kutuplar arasında mücadele sistemi olduğunu belirtti. Onun belirttiği bu sistem esas itibariyle çok eskilerdeki işte Respublica Cristiana ile ondan geriye kalan İslam dünyası arasındaki mücadelenin bir yeni tarif şekliydi. Bu şekilden sonra birdenbire e, Sovyetlerin çökmesinden sonra ortaya çıkan e, görüntüde e, Amerika'nın da tek kutupluluk iddiasına rağmen büyük iç sıkıntılar ve siyasal problemlerle karşılaştığını görmekteyiz. Ve bunun hemen arkasından da Rusya'nın, Sovyetler ardılı Rusya'nın tekrar bir süper güçlüğe yaklaşma teşebbüsleri var. Çin'in hem ekonomik hem e, güvenlik e, ve siyaset açısından süper güç olma durumu var. Yakın bir gelecekte ikincilikten birinciliğe geçecek, Amerika'yı geçecek. Onun arkasında da Hindistan, e, Afrika'daki bazı ülkeler, Latin Amerika vesaire. Ve burada da ortaya anlayabildiğim kadarıyla bu bipolarity, single polarity düşüncelerinin ötesinde bir multiple polarity var denmekte ise de asıl ortaya çıkan yenilik kanaatimce değişken dengeler, değişken kutuplar, variable polarity diyebileceğimiz bir sistem değişikliğidir. Bu sistem analizini ben burada sözü fazla uzatmadan e, bırakayım ve toplantımızın ikinci kesiminde böyle bir e, değişken kutupluluk sistemi içinde neler yapılabilir konusunu o bölümde söyleyeyim. Teşekkür ederim Sayın Başkan.
Sayın Büyükelçim, teşekkür ediyoruz.
Şeref duydum. Türk İşbirliği ve Kalkınma Ajansı'nın İpek Yolu çevresindeki Avrasya'daki Sovyet ardılı Türk dilli cumhuriyetlerle Türkiye arasındaki bağlantısını kuran teşkilat olarak kurulmasında kurucu başkan olarak oynadığım rol beni bu sözlere çok yakınlaştırıyor. Ee, e, yalnız konumuza dönersek, Alper Bey'in sözleri bana bir güzel Alaturka şarkının sözlerini hatırlattı. Esti nesimine bahar, açıldı güller supudem diye başlayan bir şarkı vardır biliyorsunuz. Evet, güzel şeylerden bahsettim. Benim sesim güzel olmadığı için sadece e, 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 güftesini okuyabiliyorum. Şimdi e, bu e, e, Bahar çerçevesinde Türkiye'yi düşünelim derim ben bu ikinci bölümdeki konuşmalarda. Ee, biraz evvel ben açılış konuşmalarında şunu söyledim. Ee, Türkiye'nin coğrafyasında bulunan hangi egemen güç olursa olsun, eğer kendi egemen güç sınırlarını ve iç istikrarını muhafaza edebilmek istiyorsa, yakın çevresinde hakimiyet kurmak mecburiyetindedir. Bu itibarla şunu söylemek isterim. Kıbrıs'ta hiç Türk olmasa, Türkiye Cumhuriyeti hükümetinin iktidarına sahip bir ülke Kıbrıs'la ilgilenmek zorundadır. Filistin'de hiçbir Türk beyliği e, Selçuklu ertesinde kurulmamış olsa yine Filistin'le Türkiye Cumhuriyeti ilgilenmek zorundadır. Bu <laughs> efendim e, bana garip bazı şeyler hatırlatıyor. Yine bir şiirden söze, söz edelim. Ziya Paşa'nın meşhur lafı. Efendim, e, diyarı küfrü gezdim, beldeler, kâşhaneler gördüm. Dolaştım mülkü İslam'ı nice viraneler gördüm. E be hey adam, mülkü İslam senin elinde, niye virane haline getiriyorsun? Şimdi de Orta Doğu bataklığına girmeyelim diyen arkadaşlar bana biraz Ziya Paşaları hatırlatmaktalar ve büyük sıkıntılar yaratmaktalar. Gerek Türkiye'nin iç politikası, gerek Türkiye'nin dış politikası bakımından. Konumuzun e, asıl noktası e, demin bahsettiğimiz e, e, Birinci Dünya Harbi e, e, ile başlıyor bir yerde. Birinci Dünya Harbi bitmemiş bir harptir. İkinci Dünya Harbi o harbin bitmemiş kısımlarından bir kısmının yerine yerleştirilmesi için yapılmıştır. Fakat bizim coğrafyamızla ilgili olan bölümü Birinci Dünya Harbi, Harbi'nin henüz bitmemiş ve bağlanmamıştır. Gertrude Bell'le Winston Churchill oturup da harita üzerinde cetvellerle Suriye, Irak sınırlarını çizdiği zaman, Transjordan'da efendim Ürdün'ü kurduğu zaman falan filan, şunu hiç unutmamamız lazımdır ki ne bir Suriye milleti vardır, ne bir Irak milleti vardır, ne bir Ürdün milleti vardır. Ve Batı yönetimlerinin bugünkü zayıflamalarını e, kabul ediyorum. Bu zayıflamalara düşmeden evvel yapmak istediği en önemli şey sözü edildi. Buradaki varlığı küçülterek, ayırarak istikrarı değil, istikrarsızlığı desteklemek ve bu istikrarsızlıktan da bil istifade hem siyasal hakimiyetini stratejik bir noktada perçinlemek hem de çok önemli bir e, modern ekonomi girdisi olan petrol ve gaz, hidrokarbon mevcudiyetini kontrol altına almaktır mesele. Şimdi evet, e, Büyük Orta Doğu Projesi'yle efendim <laughs> Arap Baharı diye adını koydukları Condoleezza Rice'ın işte e, medeniyetler buluşması da denilen e, yaklaşımı aslında farklı şeyler gibi görünmekteyse de birisi neokonların yaklaşımıyla güç ve stratejik nüfus sayesinde bu bölgedeki hakimiyeti devam ettirmeye yönelir. İkincisi, bu millet olmayan milletleri karşılaştıkları liderlik krizi, demokrasi krizi, hukuk yokluğu krizi, ideolojik kriz ve sultanizm veya dictatorship diyebileceğimiz kriz çerçevesinde yeniden kontrol altına almak için e, ortaya atılmış bir e, madeni paranın iki ayrı yüzüdürler. Bunlar birbirinden çok farklı şeyler değildir. Netice itibariyle ilk bölümünde konuşmamızın şunu söyledim ben, Batı'nın gücündeki zayıflamanın analizini yaparken dünya siyasal sistemleşmesinde tek kutupluluktan, efendim iki kutupluluktan, çok kutupluluktan değişken kutupluluğa geçildi dedim. Bu değişken kutupluluk esas itibariyle bir vefat etmekte olan timsahın son kuyruk darbelerini yönetmekte olduğunu gördüğümüz zayıflayan Batı'ya karşı değişken kutuplulukta Türkiye'nin gerek çevresinin stratejik önemi dolayısıyla, gerek bölgesindeki tarihi kültürel bağları dolayısıyla, gerek kendisini kurtarmak için beka sorunu dolayısıyla bu bölgede önemli bir çalışma içine, galiba çok konuşuyorum, mikrofon itiraz etmeye başladı. Ee, bir, bir hamleye girmemiz lazım. Bu hamle nasıl olabilir? Bu hamle biraz evvel Sayın İhsan Paşam hatırlattı, Kürşat Paşam da söyledi, Güray Paşam da söyledi. Bu bölgedeki siyasal mevcudiyetimizi belli bir sıcak mevcudiyetle, belli bir askeri mevcudiyetle götürmeliyiz.
Ben e, Sayın meslektaşım Büyükelçi Kılıç sözünü etti, e, e, Suriye'den bahsetti. Suriye'de Nurettin el-Attasi ismindeki Baas Cumhurbaşkanı'nın nasıl Abdülkerim Cündi denen istihbarat başkanı tarafından Hafız Esad adına, ki o sırada Hava Kuvvetleri Komutanıydı, devrildiğini falan bilirim. Ve netice itibariyle orada çalışmaktaydım o sırada. Ve bir de şunu söylemek isterim. İçinde yaşadığım bu ülkede o zamanlar e, etnik mevcudiyetler Abdülhamit döneminden kalma paylaştırmalarla ortaya çıkmıştı. Ve hiçbir zaman Rojava gibi, Kobani gibi yerler falan yoktu. Bunların adları tamamen farklı. Tel Abyad'dır vesairedir. E, Aynel Arap'tır falan, o şekildedir. Böyle şeyler mevcut değildi. Biz biraz da kendi hatalarımızla buralara bir takım yerleştirmeleri Irak'tan getirdik, koyduk falan. Ama şimdi bunlara karşı çıkabilecek bir yaklaşımı, iyi bir stratejiyi, e, tabii, tabii netice itibariyle e, e, bu, bu, bu durumlara karşı çıkabilecek bir stratejiyi kullanmamız lazım. Nedir bölgenin temel sorunları Batı bakımından baktığımızda? Çok teşekkür ederim efendim. Ne e, tam manasıyla petrol, ne tam manasıyla İsrail'dir. Burada bahis mevzu olan en önemli unsur dış güç olarak Amerika'nın petrol kaynaklarına ve gaz kaynaklarına hakim olması ve İsrail'i rahatlatacak bir bölge dağınıklığına sebebiyet vermesi çalışmalarına ne yapacağız? Birinci sorumuz bu. İkinci sorumuz işte Deli Petro'dan beri devam eden, Büyük Katerina ile şey yapan Rusya'nın sıcak denizlere inme meselesi, Tartus, Banyas, ondan sonra Lazkiye, Hmeymim vesaire, oradaki üsler, oradaki üslerdeki durum. Üçüncü sorunda e, yine İhsan Paşam e, e, gayet güzel, e, gözümüze de hitap eden bir şekilde anlattı. E, bölgedeki e, farklı İslami yaklaşımlar çerçevesinde İran'ın bölgeye kendisine hiçbir şekilde zarar vermeyecek bir şekilde bölgedeki kendisine yakın güçleri canlandırarak hakim olma teşebbüsünde bulunması. Şimdi bir bakalım. Bugün Irak'ta e, e, Saddam gitmeden evvel yönetim Sünniydi, fakat millet, eğer milletse o değil bence, halk Şiiydi. E, <laughs> buna karşılık Suriye'de halk Sünnidir. Kasap bölgesinden gelmiş olan Esad'ın e, ailesi e, e, onlar e, Alevidirler. E, yani bir nevi Şiidirler bir yerde. Ve bizim burada yapmamız gereken şey, bu bölgedeki doğru stratejik yaklaşımlarla sahaya giriş hareketimizi geliyorum deyip akşamüstü ayrılmak şeklinde değil, geldikten sonra gitmemek şeklinde devam ettirmektir bir noktada. Bu esas itibariyle kimsenin e, e, toprak bütünlüğüne aykırı bir hareket olacak değildir. Bu aslında Türkiye'nin toprak bütünlüğüne karşı ortaya çıkmış olan bir hareketin, ki bugün Nizip'te, Cizre'de vesaire Suriye nüfusu belki Türk nüfusunu e, bölgeden gelen kardeşlerim bunu çok iyi bilecektir, aşmış vaziyettedir. Bunları engel, engelleyecek biçimde harekete sokmalıyız. Ve bu çerçevede de yapılacak şey, İlle de ben Amerika'nın arkasından gideceğim, ille de NATO'dan yardım isteyeceğim, ille de Ruslarla birlikte hareket edeceğim. Aman Kasrı şiirinden beri İran'la hiçbir şeyimiz olmadı, bundan sonra da olmasın gibi böyle statik politikalara düşmek değil, diplomasinin en önemli vasfı olan kıvraklığı zamanında her biriyle sağlam ve menfaate dayalı işbirliklerini götürerek bölgede mevcut tarihi kültürel bağlarımızı daha güçlendirecek stratejik, askeri ve siyasi bir imkanı sağlamamızdır. Bu imkan bize biraz evvel bahsedildi. Bütün Akdeniz'i, Fas bir süre, bir süre Türkiye'nin himayesi altına girmiştir. Fakat Cezayir, Libya vesaire, Sirenayka oralar tamamen Türk yönetiminde olmuştur. Oradan başlayarak efendim e, Erbil, Süleymaniye'ye falan giderek Kafkaslar açısından Kafkasları arkadaşımız söyledi, hocamız söyledi, unutmayarak, Karadeniz kıyısını unutmayarak ve Ergin e, Sayın Büyükelçim söyledi, bu İpek yolunun yarattığı yeni dünyayı unutmayarak bu bölgelerde hakim olacak, değişken kutuplulukta yeni bir kutup olmak gücünü verecek politikalarla iyi yönetmemiz gerekir zannediyorum. Benim neler yapmamız gerekir konusunda söylemek istediklerim bundan ibaret. Teşekkür ederim efendim.
Biz teşekkür ediyoruz efendim.